Evet.
Ailede mesela
Mesela benim avukatım şeydi, bir masondu.
Masondu değil mi?
Masondu mesela avukatım. Evet, o zaman.
5. Reşat, 5.
Hı?
Reşad'ın 5.
5. Murad'ın.
Murad'ın düzeltiyor.
5. Murad masondu, evet.
Padişahımız ya,
Tek başka padişah mason olmadı. Bir tek oydu.
5. Murat masondu.
Evet.
Peki mason faaliyetleriyle ilgili bilgi nerede var? Aile evraklarında mı var? Hatıratı.
Yok, artık biliniyor, o tarihte var yani. Evet. Bilmiyorum ben bir evrak falan. Yok, mektuplar var, evet. Yani Beyoğlu'nda giderseniz onun portresi var. <laughs> Evet.
Osmanlı Hanedanı içerisinde Mason locası ile ilişkili başka isimler var mıydı? Ya da
Onun iki kardeşi de masondu. Sultan Abdülmecid'in çok çocuğu vardı. İşte Sultan Murat, Nurettin isminde şehzade vardı. O da. Ama artık herkesi bilemiyorum ama mühim olan mason, Sultan Murat meşhur, dünyaca meşhur mason olarak tek Osmanlı padişahıydı. Ama çok 3 ay padişahlık yaptı.
tabii.
Çok az.
Yani Türkiye'ye geldiğinizde ve Türkiye'deki tanışmalarınızda size yakın alaka gösterildi.
Evet. Çok, çok, çok gösterildi, evet.
İşte belediyeler, bazen devlet erkanında mesela herhalde bir kabul de gördünüz.
Ha, ilk geldiğimde pek belediyelerle görüşmedim ben. Yani babamın eski dostları Galatasaray'dan. Onlar çok nezaket gösterdiler, evlerini verdiler. Orada kaldık yani otele <laughs> falan gitmedik. Kendileri yazlığa gittiler, biz onların evlerinde kalırdık.
Son yıllarda mı daha çok size bir teveccüh var yani Türkiye'de?
Ama o sene çok vardı 74'te.
Ha.
Ya, ama baba için vardı.
Baba için var.
Baba tanınıyordu. Yani beni tanıyan yok ama babamdan dolayı bize de çok saygı gösterildi.
Ya az önce yani Erzurum Belediye, Erzurum'daki bir söz edince ben ister istemez oralarla hani mesela Bilecik'e gidiyor musunuz?
Ha, evet ama o artık o 25 ha ne?
Bursa'ya, Bilecik, Bursa oralara gidiyor musunuz? Hani ahvadınızın, evet.
Evet. Git. Çok ama o çok sonra. Ben bir süre 70'lerde sonra belki 20 sene buraya belki bir haftalığına geldim gittim, o kadar. Yani burada yaşamadım. Evim olmadı. Ancak bu büyük oğlum, evet bu da Trabzon'a yakın gölde var.
Evet.
Bu şimdi bizim aile reisimizdir.
Evet.
Harun amca, evet, evet. Bu da. <laughs> Ya Türkiye'yi çok gezdim. Yani ta Ardahan'a gittim, Ermenistan sınırına, İran sınırına, Suriye filan, yani çok pek gitmediğim yer kalmadı.
Türkiye'de güncel siyaseti bir defa önce sorayım. Türkiye'de güncel özellikle Galatasaray deyince bir takım tutuyor musunuz?
Evet. Evet, Galatasaray'ı tutuyorum çünkü babam oralı, hep o tutardı. Ben de bunun <laughs> gibi tuttum. Evet.
Güncel olayları takip ediyor musunuz? Mesela spor faaliyetlerini, spor müsabakalarını takip ediyor musunuz?
Ediyorum, evet.
Güncel siyaseti takip ediyor musunuz? Güncel siyaset. Türkiye'de.
Türkiye'den yok, dünya mı?
Türkiye.
Türkiye'ye daha az.
Daha az.
Daha az. Ya, evet, pek hayır. Yani ben <laughs> şu an büyük konular Gazze, Ukrayna. Onları <laughs> daha çok takip ediyorum.
Gazze'de olup bitenleri yakından takip ediyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Onu üzülüyorum buna. Evet.
Evet, evet.
Hı,
Türkiye'nin ama Gazze konusunda göstermiş olduğu hassasiyeti özellikle Ankara'nın herhalde ne düşünüyorsunuz?
evet. Evet. Aferin diyorum ama herkes konuşuyor, konuşuyor, kimse bir şey yapmıyor.
Evet.
Hı? Evet. Ben Gazze konusunda bir konferansa gittim. Galatasaray Üniversitesi'nde konuştum da. Ben gittim. Kuzenim Kenize Murad'ı belki duymuşsun.
Tabii ki.
O çok aktivisttir Gazze üzerine. O konuşma yapmaya gitti. Ben de gittim onu dinlemeye. Oradayken birileriyle konuşuyordum. Dedim ben Gazze'ye gittim dedim. Sonra dediler sen ne zaman gittin dediler. Dedim, eskiden İsrail yokken dedim. Sonra herkes şaşırdı. İsrail yokken sen nasıl, ne zaman bu filan. Çünkü biz gitmiştik. Büyük babam Beyrut'ta, babam biz İskenderiye'den, o zaman kolay İskenderiye'den
Filistin'e rahatlıkla.
Port Said, Gazze'den Hayfa'ya gidiyorsun, Beyrut'a gidiyorsun.
Port Said'den, Gazze'den
Yani İsrail diye bir ülke yoktu. Bunu söyleyince bunlara çok şaşırdılar. Bütün konferansta kimse İsrail öncesi bir Filistin'i veya Gazze'yi gideni yoktu o salonda.
tahayyül edemiyor insanlar, değil mi?
Salonun <laughs> ben birdenbire bana dedi gel sen konferansta sen de bir konuşma yap dediler.
Sanki evet.
O günü. Böyle.
İsrail'in bu şekilde ortaya çıkışı ve bu şekilde bölgedeki saldırgan politikaları tabii ki dünya güvenliğini de tehdit ediyor o nitelikte. Hepimiz çok yakından takip ediyoruz. Sizin değerlendirmeniz nereye kadar gidecek bu iş? Yani bir İsrail'e dur diyen herhalde bir Amerika Birleşik Devletleri mi olacak? Ne dersiniz?
Ve ben şaşıyorum Birleşik Devletleri'nin daha bir sert durumu olmaması, yani böyle savaşlar olunca ne bileyim Kore Savaşı'nda hemen bir çizgi müdahale ediyorlar. Bosna'da müdahale ettiler, geç ettiler ama bir müdahale var. Kıbrıs'ta müdahale ediyorlar. Bir sınır koydular burası Kıbrıs'ı bölmek için. Yani buradaki kimse müdahale etmiyor.
Haklısınız. Evet. Efendim çok çok teşekkür ederiz.
Evet.
Özellikle ekleyeceğiniz bir şey varsa lütfen kitabınızla da ilgili son birkaç cümle bir şey alalım.
Evet. Şunu söyleyeyim, ben kitabı yazmamın ana sebebi şeydi, çocuklarımın, torunlarımın benim hayatımdan bir hatıratları olsun diye yazmaya başlamıştım. Ve sonra Covid oldu. Ve oturdum, daha ciddiye aldım, yazdım o zaman, o seneler. Ama işte oğlum mesela Murat, Selim, iki oğlum, kızım, onlar bilsinler, onlar da çocuklarına aktarsınlar. Oğlum Google'da çalışır. Evet, burada, bir de şunu söylemek istedim. Çok kişi zannediyor ki biz pek böyle geride kalmış, eski zamanda kalmış kişileriz ama bak benim oğlum mesela biri Google'da, biri Aon'da, çok çok mühim büyük şirketlerin yöneticileri oluyorlar. Hiç <laughs> geride kalmış Osmanlı değiliz, onu demek istiyorum.
Estağfurullah.
Evet, evet.
Yani tabii ki dünyaya
Yani ayak uyduruyoruz.
entegre tabii ki olmuş bir hanedanın mensubu olarak karşımızdasınız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkürler.
Bazı sorular tabii ki ister istemez izleyicinin de merak ettiği soruları sormayı görev edinmiş durumdayım.
Sağ olun. Evet.
Yani muhakkak ki bazıları zorlayıcı olabilir sizin için. Sizin yaşamadığınız bir döneme ilişkin fikir beyan etmek istememenizi çok rahatlıkla anlıyorum. Ama tabii nihayetinde şu anda çizdiğiniz portre itibarıyla Sürgünden Anavatana kitabında da ayrıntılarıyla anlattığınız gibi İstanbul'da, Türkiye'de yaşamaktan memnunsunuz.
Evet. Çok memnunum. Evet.
Evet ve vatanınıza geri dönmüş olmanın da huzuru, mutluluğu içerisinde herhalde, değil mi?
Sağ olun.
Boğaziçi'ne doğru bir bakıyorsunuz böyle geçmiş zamandan bugüne başka bir hikayenin parçası. Bu tabii kıymetli bir hikaye. Sonuçta Osmanlı hepimizin geçmişi ve mirasımız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Katıldınız. Çok kıymetli konuların altını çizmiş olduk sayenizde, öğrenmiş olduk. Hayatınıza ilişkin çok ilginç enstantaneler geldi gözümüzün önüne. Neyi yaptınız? İyi ki yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Ben de keyifle okudum efendim.